Koleksiyonda zaten hani öyle bir kalıcı bence.
Evet.
Hı hı. Bu son soruydu.
Ama senin de koleksiyonunda gelici <laughs> diye.
<laughs> Gelici mi?
Yani evet.
Yani şiddetle tavsiye ediyorum yani.
Yani bilmiyorum. Evet. Şiddetle tavsiye ederim ben.
Kaç, 10 üzerinden kaç verdin bu oyuna?
<laughs>
Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün Bülent Aykutoğlu Saat Yönü Podcast'inden ben kameranın arkasında İpek Hanım.
Selam.
Çok güzel bir oyun oynadık.
Selamlar.
Brazil Imperial Zé Mendes tarafından tasarlanmış.
Evet.
Daha sonra zorlu süreçlerden geçirilmiş, sonra basılmış bir oyun.
Evet.
Site videosunu izlemediyseniz onun light versiyonu diye geçer. Site daha böyle biraz daha kurulumu daha uzun sürer. Onun böyle daha hızlı kurulumu, daha hızlı akan versiyonu yani kısaca. Tema olarak Brezilya'dayız.
Hı hı.
Savaşıyoruz. <laughs> Yani
Gelişiyoruz.
Savaşmıyoruz, gelişiyoruz yani.
gelişiyor savaş ama böyle savaşlar da var küçük işte.
Evet. Medeniyetimizi geliştiriyoruz diyebiliriz. Yani medeniyet gelişirken tabii ki ordularını falan da güçlendiriyorsun.
Evet.
Yeni yerlere girişiyorsun ya da diğer komşularınla belki haşır neşir oluyorsun ama yani medeniyet odaklı biraz daha işte başta tarımdan başlayalım. Ondan sonra bir tık üstüne çıkalım. Belki şehir kuralım. Ondan sonra üniversite geliştirelim ya da kiliseye yönelelim gibi şeyler yapabiliyorsun ama evet yani belki savaşta bir kısmı oyunu yine.
Evet. Herkesin böyle çok ufak bir asimetri var oyunda. Mesela İpek Don Manuel olmuş.
Evet.
Ben burada Don Pedro'yum. Bu kapaktaki dayı zaten. Haçlı.
Ben Dom Afonso.
Evet. Bunların da
Ben dayıyım. Dom Afonso'yum.
Herkes don mu olmuş? Hiç kadın olmamış mıyız? Ben özelliğe bakarak seçtim tabii.
oyunun özellikleri var.
Bu oyun sonu gibiydi. Hani biraz daha puan odaklı gibiydi.
Evet. Oyun sonu böyle ufak şeyler var.
Ben biraz oyun esnasında bir şey yapayım demiştim. Hani gidişatı göndersin demiştim.
Hızlıca bir oyun nasıl oynanıyor onun kurallarından bahsedeyim. Yine site'da bu oyunu böyle site'daki gibi biraz anlatmak istiyorum. Site videosu izlensin diye.
Şuradan göster istersen.
Site'daki gibi bir board'umuz var. Yalnız dual layer değil. Ona sonra geleceğim. Burada böyle aksiyonlarımız var. Birinci çağdaki şu tokenlerimizi, şu 1, 2, 3'ü aldık. Böyle oyunun başında bunlar hepsi böyle ilgili yerlerde. Böyle bunlar.
Hı hı.
Şuradaki aksiyonlar var. İlk başta oyunun başında buradan işte ben şu aksiyonu yapıyorum diyorsun. Painting. Buradan painting'ini aldım. Burada böyle çeşitli paintingler var. Daha sonra Bu aksiyonun dışındaki başka aksiyonları böyle sağa sola ilerleterek yapabiliyorsun.
Bir sonraki sıra.
Mesela build yaptın. Şuradaki işte kaç 5 tane bina var. Bunları yapabiliyorsun. Haritaya iniyorsun. Sonra daha sonra tekrar painting yapabilirsin. Sonra burada bu üretim var.
Üretim ve
Üretim, renovasyon.
Üretim yapıyorsun.
geliştirme.
Sonra burada taşlarını buradan geliştiriyorsun. Upgrade'ler yapıyorsun ya site'daki gibi. Bunları upgrade yapınca altındaki aksiyonlar daha güçlü
Aksiyonların güçleniyor.
Güzelleşiyor.
oluyor.
Evet.
Buraya geliyorsun. Burada deploy var. Burada 5 tane adamın var. Benim mesela bu ejderham gibi bir şey, değişik bir şey var.
Adamını haritaya. At at. Ejderha.
Çok kıllı bir at. <laughs> Yelesi böyle fışkırmış.
<laughs> Ejderha.
Top tüfek iniyorsun. Okçulara var. Onları iniyorsun. Bunları indikçe altından puanlar açılıyor oyun sonu.
Hı.
Burada limana gidiyorsun.
Palaslar kuruyorsun.
Takas yapıyorsun. Altın kartı alıyorsun. Burada işte direkt istediğin kadar takasları birbirine çeviriyorsun. Böyle oyun böyle fış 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 gidiyor. Sonra biri birinci erayı tamamlayınca, mesela birinci erada da böyle görevler var. Mesela benim görevim iki tane painting'in var. İki tane de işte trading post bir binalar böyle burada. Bunu yaptığın zaman bunu böyle çık diye açıyorsun. Birinci buradaki çağa atlayınca bunu böyle ters çeviriyorsun.
Çağ atlıyoruz.
Bunu aksiyonların altından bir tanesine koyuyorsun. Artık orayı da bir daha bir upgrade'leyebiliyorsun. Sonra ben önden çağ atladığım için artık diğer herkes de çağ atlamış oluyor. Sonra bu ikinci çağa iniyoruz. Sonra üçüncü çağı atlayınca oyun bitiyor. Ama işte kim first player bensem, işte Bülent çağ atladıysa bu taraftaki arkadaş bir kere daha oynuyor.
Eşit.
Herkes eşit sayıda bir tur oynadıktan sonra oyun bitiyor. Puanlamaya geçiyor.
Hı.
Puanlamada da abartı bir puan salatası yok. Zaten şu matta böyle görünen tüm açık puanları alıyorsun.
Evet. Yaptığın her şey puan ya oyunda.
Şu karttaki puanları falan alıyorsun. Bizim az önceki oyun
Binaların puanı.
Hı.
da sen 58 miydin?
57. 57 56.
57 mi 56 idi, ben de 52
57
Evet.
idim. Böyle
yakın.
Yakın bitti.
güzel de bir oyun oluyor.
Güzel.
Yani böyle. Ya oyun hızlıca böyle.
Bülent'i bir puanla yendiğim için çok mutluyum.
Evet, bunu başa koyalım.
Bu benim için büyük bir başarıdır.
<laughs> Bunu
Tebrik ederim.
<laughs>
başa koyalım.
Güzel.
Bülent pişman.
<laughs> Bülent koymayın.
Bülent'i <laughs>
<laughs>
Güzel güzel.
çok Bülent'i yendiğim için çok mutluyum.
Evet, ben yenerim diyordum. Kazanırım diyordum da.
Ve Bülent oyun sonunu getirdi.
Evet, kazanırım diyordum.
Aslında bir tur sonra getirse kendi kazanıyormuş.
Ya Bülent ama bir de oyun boyunca yok ben bu hamleyi geri alayım da şunu yapayım da böyle böyle.
Ama öyle bir şey, hatta öyle yapsam şunu yapardım.
Oynadı. Ya
Ama ilk defa oynuyor.
Allah'ını seversen şunu yapardım. Buraya bomboş iki turumu harcamışım.
tamam.
Evet, doğru.
Yanlış şey yapıp düşünüp.
Konudan dağılmadan ben baskı kalitesinden bahsetmek istiyorum.
<laughs>
Hı.
Ya bir Stonemaier olmasa da bence gayet komponentler böyle kalın. Şu board modüler. Böyle
Evet.
Birçok harita var.
bunu böyle böyle Değişik. Bazı haritalarda ortadan deniz yok. Kurak yerler var. Farklı böyle setuplar var kural kitapçığında da.
Hı hı.
Bunlar değişebiliyor. O yüzden baskı kalitesi, bunlar ahşap komponentler. Mesela herkesin sarayı var ama farklı, sadece renk de değil. Böyle ufak küçük, mesela bunun çatısı daha uzun.
Hı hı.
Böyle ufak şeyler var.
Hı.
Mesela bunun yelesi küçük. Bunun tacı farklı.
Bir iki şey olabilirdi. Yani bir iki düzenlemeyle daha kusursuz olabilirdi bence. Ya bunlar neydi? Ya şeyde zorlandım. Site'da bunu görmek daha kolay. Tam hani çift katmanlı board olsa bunlar oturacak zaten.
Hı hı.
Yerleri falan belli olacak. Belki hani yerlerini bunu daha düzgün ayarlamak bir seçenek olabilirdi. Bir de bazen anlamayabiliyorsun yani ne nereye geliyor. Azıcık böyle bakman gerekiyor. Hani bazı parçalar birbirlerine çok benzer.
Hı hı.
Evet.
Evet.
Yani şu mu şu mu? Ya aslında koyduğun yer de aynı.
Onları biraz daha böyle yüksek.
Yani ayakları aynı gibi.
Evet.
Hani bunları da belki bir tık daha düzelseler mükemmel bir şeyden bahsedebilirdik.
Evet. O kadar çok ufak bir eksi.
Komponentten bahsedebilirdik. Şöyle bir şey var, avantajı var Scythe'a kıyasla. Mesela Scythe bunu çözmek için Modular Board Expansion'ı ek paketi çıkardı. Yani Scythe'ın haritası normalde sabit ama Modular Board ek paketini alırsanız istediğiniz gibi düzenleyebiliyorsunuz. Kendi haritalarınızı yaratabiliyorsunuz. Ama burada zaten böyle modüler şekilde geliyor. Zaten oyunun kendi önerdiği setuplar, haritalar var ama sen de istersen tahminim bunu yapabiliyorsun. Yani kendi haritanı geliştirebilirsin. Tabii bir iki şeye dikkat etmen gerekir. Yani başta bir odun olsun, bir odunluk alan olsun, bir açık alan olsun gibi minimum gereksinimleri karşılaman gerekebilir ama onun haricinde kendi setup'ını da kurabilmen oyunun tekrar oynanabilirliğini çok yukarı çekiyor bence. Çok güzel bir element o açıdan.
Artwork'leri de övmek isterim ben. Bunlar hep Brezilya'daki yaşamış dayılar.
Evet, güzel.
Mesela Anchieta var.
Evet, güzel.
Böyle bir ablalar var. Amazon, bak Guarani. Bunlar hep böyle burada böyle hep artwork bence çok şahane ya. Çok güzel olmuş.
Hı. Evet.
Yani tekrar oynanabilirlik dediğin gibi biz bu oyunu iki kişi oynadık hanımla.
Yüksek.
Üç kişi zaten şu an oynadık.
Şu an oynadık ilk defa.
Dört kişi de oynadık. Ve ben her player count'ta hiçbirinde böyle bu mesela bu oyun iki kişi oynanmaz ya falan demedim.
Şöyle 3'ü ya da 4'ü tercih ederim.
Daha küçük bir.
Neden 3 ya da 4'ü tercih ederim bunda? 2 de olabilir. 2 de sırıtmaz.
Evet.
Ama 3'te ya oyun çok hızlı.
Zaten kısa turn.
Evet, yani turn akışı, oyunun akışı çok hızlı.
Hı hı.
Akıyor.
Yani hamleni yapıyorsun.
Tamam diyorsun, ben yaptım, sıra sende. Hamlesini yaptı, sıra sende.
Çat çat bir daha geliyor.
Böyle şey yapıyorum yani, düşünürken bir sonraki hamlede ne yapayım diye düşünürken baktım sıra geliyor. Harika. Yani oyunun akışı o açıdan. Öyle olunca 3 kişi de oynasan, 4 kişi de oynasan, yani oyuncu sayısını artırsan oyunun süresi çok uzamayacakmış gibi geliyor bana. Yani 15 dakika ya da hani 20 dakika belki ekler. Bu da makul bir süre bence.
Yok, süreden zaten gerçekten tam tadında bitiyor oyun.
Evet, iki kişi de etkileşim bazen hiç olmayabiliyor oyunda. Yani bizim oyunumuzda hiç combat olmadı.
Kombat olmadı.
Ama haritada da diyordu zaten az combat olacaktır diye.
Evet.
Ama yani pasif etkileşim haricinde combat şey olmadı. Bir etkileşim de olmadı. İki kişi de belki etkileşimin az olması tedirginlik yaratabilir.
Daha da az.
Problem oluşturabilir. Ama yani 3, 4, yani 2'ye
Güzel.
Evet.
zorlasan bence bütün şeylerle çalışır.
2'de ben şöyle tavsiye ediyorum. Çünkü mesela Scythe'da iki kişiyken mesela bir ırk seçtin. Biri T orada, biri T oradaysa yani.
Oynamam yani Scythe, evet.
Ama mesela bunda iki kişideki setup'ta zaten haritayı küçültüyor.
Küçültüyor.
Küçültüyorsun.
Ve combat'ı daha istersen işte nehri çıkartıyorsun, daha daralıyorsun.
Aha.
O iki kişide de daha olabiliyor yani.
Düzenleyebilirsin. Doğru.
O yüzden iki kişi Scythe mı, iki kişi bu mu dersen iki kişi bunu tercih ederim. İki kişiysen.
Evet, büyük ihtimalle. İki kişi Scythe'ı ben de önermem. Yani bunu tercih ederim. Onun haricinde şeyden bahsedelim. Genel olarak bahsedelim istersen. Yani oyunu tavsiye eder misin, etmez misin?
Ya zaten ben koleksiyonumda zaten hani öyle bir kalıcı bence.
Evet.
Hı hı. Bu son soruydu.
Ama senin de koleksiyonunda gelici <laughs> diye.
<laughs> Gelici mi?
Yani evet.
Gelici gibi görünüyor.
Ya şimdi şöyle, ben her oyunu tabii koleksiyoner olmadığım için bunu da alayım, bunu da alayım demiyorum. Yani oyuncu olarak tabii oyunu çok sayıda kez oynamak istiyorum ama alır mıyım almaz mıyım orasını bilmiyorum, bilemiyorum. Çünkü şeyleri düşünüyorum. Ben bunu kimlere oynatabilirim? Hangi düzeyden oyuncular oynar? İşte kimler sevebilir, kimler sevmeyebilir gibi faktörler işin içine giriyor. Ona daha var o karara. Ama yani sonuna kadar tavsiye edebilirim oyunu. Yani çok beğendim. Oyunu gerçekten çok beğendim.
Bülent'in ağzından çok zor çıkar.
Evet.
Çok beğendim
Evet.
Kaç oyun oynamıştın?
kelimesi.
Bin kaç?
1000'den fazla. 1000'den fazla.
Binden fazla oyun, binden fazla kutu oyunu oynamış bir vatandaşın.
Kişinin yes.
Yani evet, çok beğendiğimi söyleyebilirim. Şey çok güzel. Yani oyunun akışı çok güzel. Tekrar oynanabilirliğinin yüksek olduğunu görüyorum. Oyunda işte paintingler alıyorsun, yeni asimetrik özellikler ekliyor gibi. Yani farklı farklı görevlere göre setuplar değişebilir. Oynadığın stratejiler değişebilir. Ha, oyunun başında openingler oluşur diye düşünüyorum. Scythe'da da benzer şeyler var zaten.
Hı hı.
Irklara göre önce şunu yap, sonra bunu yap, sonra bunu yap gibi openingler oluşabilir. Bu benim sevdiğim bir özellik. Yani bir yandan oyun ortası ve oyun sonu değişebilir olsun ama belirli şeyler de gelsin.
Hı.
Yani belirli stratejiler. Bu bunu oynuyor, bu bunu oynuyor diyebilirim. Yani ben o konuşmayı seviyorum. Bu açılışı yaptı. Ona kontrol olarak ben şu açılışı tercih ettim gibi şeyler güzel olabilir.
Scythe'a çok benziyor. Orası kesin. Ama farklılaştığı noktalar da var. O da memnun edici. Yani yeni bir soluk getirmiş diyebiliriz.
Aynen.
Yani Scythe'ı çok oynadınız diyelim. Artık openingleri iyice ezberlediniz. Sadece oyun sonuna falan kaldı iş ya da çok bir iki ne diyelim, hani bir iki değişikliğe kaldı iş. O belirliyor sonucu. Buna yönelebilirsiniz. Yani bu sizin için yeni bir pencere, yeni bir kapı sunabilir. Eğer Scythe tipi oyunları seviyorsanız ya da medeniyet geliştirdiğiniz, hani hem motor kurma hem işte biraz alan kontrolü, biraz puan salatası diyelim, puana yönelik gitme.
Ben burada devamlı böyle kafa sallıyorum. <laughs>
<laughs>
Yani bunları seviyorsanız tavsiye edebileceğim bir oyun kesinlikle.
Evet yani benim de diyeceklerim o kadar.
Aynen. Evet.
Scythe varsa hani ben ikisi de koleksiyonumda dursun isterim. Duruma göre hangisini oynarız falan gibi.
Evet.
Bahsettik zaten.
Evet. Yani herhangi birini de temaya göre tercih edebilirsin.
Güzel.
Bazı insanlar şeyi sevmeyebiliyor. Yani işte evet.
Çok daha gerçek bu.
Yani onu sevmeyebiliyor ya da işte ya ulaşamayabiliyor ya da hani Mac'ler falan yani o temaları çok sevmeyenler var biliyorum. Bu belki biraz daha canlı renkleri, işte kartlar vesaire daha sevilebilir olabilir bazı insanlar açısından. Bir alternatif olarak düşünülebilir. Bence ama çok güzel bir oyun.
Evet güzel. Şiddetle tavsiye ediyorum yani.
Yani bilmiyorum. Evet, şiddetle tavsiye ederim ben.
Kaç, 10 üzerinden kaç verdin bu oyuna?
8.
8.5-9.
8,5-9.
Evet,
Oo.
Başka diyecek bir şeyim yok.
8.5-9.
Görüşmek üzere.
8.5-9.
Bülent kıt kanaat notlar veren bir insana göre süper verdi.
Görüşürüz.
Dikkate alın.
Evet.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Kutu oyunlarını seviyor musunuz? Ben de çok seviyorum. Eğer kanala abone olmazsanız kutu oyunları ülkemizde yaygınlaşamadan geberip gideceğiz. Buraya kadar izleyip de hala abone olmadıysanız o zaten sizin ayıbınız. Şu kanala abone olun. Bildirim zillerini falan da açın ki her yeni videodan haberiniz olsun. Haftada en az 2 video. Bazen her gün bir yeni video. Bence hiç fena değil. Abone olun.